Yeni bir güncelleme geldi, size göstereceğiz. Arkadaşlar, güncelleme çok güzel arkadaşlar. Ben hemencecik bakmak istiyorum. Arkadaşlar, haber veriyor hayvanlarımız artık bize.
Aç mı? Uyuduklarında büyüyorlarmış. Arkadaşlar bu çok değişik.
Ve yeni yer açıldı ve kaplar, mamalar falan var arkadaşlar.
Ve yatak şeyleri. Hadi başlayalım. Çok meraklandım. <laughs>
Aa, neden 200 TL vardı?
Bilmiyorum. Hadi başlayalım. Çok meraklıyım. Aa, 12.000 liram var Mira. Bence alabilirsin onlara. Hadi.
Arkadaşlar.
Herkes çok heyecanlı. <laughs>
Oh my god.
Aa, kedi. Sen hangisini alacaksın?
Şu kediliği almayı düşünüyorum.
600.
6000.
Hayır, 600, 600. Evinde göreceksin. Evine koyacağın için evinde göreceksin. Bir de yemeğini al. Yemek yok. Aa, güzel işte.
10 kristal. 9 kristalim var. Neden?
Şunu al. Bak şu güzel.
Zın zın zın.
Hepsi 10. Aa, bunu alabiliyorsun. Bak şu pembeli.
Ama ben bunu istiyorum.
Mira şimdiliğine şu yeşilliği alabilirsin. Ben beğendim. Şimdiliğine bir tane 10 kristalsiz olanlardan bir...
1000 1000.
Bekle, şunu al bence. Bana göre <laughs> ay, yanlış yere girdin.
Ne yapıyorsun?
Bunu alma.
Ben
Hayır. Şu onun üstündeki yeşil aç. Yeşil aç. Yeşil daha ucuz ve şey güzel.
aynen yeşil daha güzel aldım.
Ve geyiğine uyuyor. Yemeğini almadın. Bir tane daha yemeği vardı.
Bu şeyi aa, durun.
Mamasını almadın. Duş. Duş. Aa, yemek istiyor hayvanın.
Durun, bir şey bakacağım.
<laughs>
Bir şey yokmuş. Arkadaşlar
Hayvana şu an yemek istiyor. Bak yemek.
15, hayır. Bunlardan almayacağım ben.
Üst kattakiler. Aa, bu 1000 lira işte. Bunu alabilirsin.
Şimdi
Mama kabı.
yemek şeyini alacağız. Bir de hayvanım için şundan alayım. 5 kristalim harcayarak.
Tamam. Bence onları al. Çünkü o tekli olan, az önce tekliyi aldım. Daha fazla.
Arkadaşlar bir şey diyor.
Hello, welcome to Pet Care.
Hello, welcome to Pet We are in your pet needs. So be happy and hurry.
Aslında
Please take a look around.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar oyuna
<gasps> Öbür tarafa acaba öbür gün ne açılacak?
bekle. Oraya farklı bir şey diyebilir miyim Mira?
Dur.
İlk Böyle diyor arkadaşlar. İlk girdiğinizde size böyle bir şey diyecek.
Galiba. Bilmiyorum.
Adopt me and bean coins later. Farklı bir şeydi. Ama girdiğinizde size öyle bir ekran çıkıyor ama farklı yazılar söylüyor.
Şimdi hemen evin içine girmek istiyorum. Hayvanım mama istiyor.
Mama.
Mama. <gasps> Girişte böyle arkadaşlar. Ben de evimi mavi yaptım. Maviyi çok seviyorum.
Ah, lavabo mu yapacaksın? Şöyle şurası uyar. Evet orası. Hayır, bence kendi yatak odanı yapsan daha iyi olacak.
Dur. Pet bölümü açılmış arkadaşlar.
Oo, bence yatak odanı yap. Yatak odana daha çok uyacak.
O zaman şöyle yapalım.
Aha.
Şunları çıkaralım. Şuraya da hayvanımın şeylerini şöyle koyalım.
Hayvanı çok açar. <laughs> Aç.
Hayvanın aç, dikkatli ol. Tamam.
Hadi koy.
Ters koydum. Şu an aşırı heyecanlıyım.
Hadi. Tamamdır. Ak. Tamam. Bir de <laughs> yine mi su kabı? İki tane su kabı almışsın resmen. Neden dört kristalin kaldı?
Bilmem.
Hiçbir fikrim yok.
Çünkü biliyorsun bir tane kristalimi harcadım.
What? Yemek var.
Aa bakın. Yam yam yam.
Şimdi diğerini ya. Susadı Mira. Bakayım.
Suyunu içmişti o.
Şimdi su şey.
Aa, o içmeyecek. Şimdi kedimize çıkaralım. Tontiş susamım. Bakalım ne yapacak.
Bir şey istemiyor. Ama yine de onu uyut bence. Uykusu var.
Oo, çok tatlı. Bak. Gözlerine bakın arkadaş.
Aa, çok tatlısın. Tamam.
Çok çok çok.
Büyümeyen bir hayvanı uyutarak büyütsene. Tek tek bütün hayvanlarını koyarak. Ne dersin, belki olur.
Ponçik. Yani Eylül. Eylül.
Çok tatlı, aşırı tatlı. Mira bir şey diyeceğim. Başka bir hayvanla çıkartabiliyor musun?
Evet.
Bakalım. Şöyle biraz büyümesini istediğim bir hayvanın var mı? Onu büyütebilirsin belki. Ya. Şu Mira 274'ünü çıkartsana, onun büyümüş hali de çok tatlı olacak. Ama diğer hayvanı tabii çıkartamıyorsun.
Birazcık dolaşalım. Belki kedimiz biraz acıkır.
Ya da yorulur ya da susar. En çok susar.
Kedisini getirmiş bu kişi.
Galiba parası yetmediği için o da başka birinin evinden almaya gelmiş.
Evet. Gel onu göstereyim. Come diyeceğim.
Bakalım.
Evet. Come see me.
<laughs> Cevap vermiyor. Galiba dondu ya da başka bir şeye bakıyor şu an.
Aynen.
Ah, Mira merak ettiğim bir şey var.
Ne?
Çok tatlısın.
Ama poncikplay YouTube'a like yazacaktım. Like oldu.
Lelik.
Like. E yazacaktım. Like oldu.
<laughs> Oo, bu sırada farklı bir şey var.
Çıkmış bu kişi.
Arkadaşlar artık çok değişiklikler oluyor.
Ve arkadaşlar yeni maskeler geldi.
Artık değişik.
Bunu da söylemiş olalım. Şöyle şu maske geldi. Sonra şöyle maske geldi. Şu maske, şu maske geldi. Sonra bu maske geldi. Bu maske,
Bu, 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 bu geldi.
bu maske geldi.
<laughs> Bir de şu.
Aynen. Bir de şu.
<laughs> Göz.
Bu. Tamam. Arkadaşlar ben bunu takacağım. Arkadaşlar hayvanımız 1 yaşında. poncikplay hayvanımı çıkaracağım. Öbür Poncik Play'i çıkaracağım. Dın dın dın. Şimdi arkadaşlar biraz daha gezmek istiyorum. Biraz daha...
Biraz daha eşya almak istiyorsun.
Hayır.
Yavaş.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Normal konfetiler vardı arkadaşlar. Ama konfetiler buradan gitmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Acaba neden git?
Neden gittiğini size göstereyim mi? Pomponlar buraya geldi.
Ve artık eksidi o. Yani eksi Eskidiği için yeni yerlere o pomponları koymuşlar. Önce açıldığı zamanlar o pompon vardı çünkü yeni açılmıştı ve artık yeni açılan yerlere konacak galiba pet shop'un.
Arkadaşlar bakın. Mor, mor, mavi. En sevdiğim renklerin ikisi de burada. Mor ve mavi.
Zın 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 da.
I'm blue. I'm blue da ba di da ba die.
Uuu. Çok mutlusun değil mi?
Evet.
Farklı bir hayvan.
Bakın balıklara. Oh, bilgisayarı var. Yeniden bir şey different.
New pets play. Yeni hayvanlar vermiş. <laughs> Yani yeniden aynı şey diyor. Shop can you see that?
Hayır.
Biraz yeniden basma, hep aynı şeyi söylüyor. Anlamadım mı? Take look around.
Arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. Hep gezmek su istedi. <gasps> What? Hadi.
Bir şey merak ettim. Şu tabloları değiştirebiliyor musun? Hadi.
Tamam.
Tablolar var. Tabloları incelesene.
Durun, emojilerin emoji olarak hepsi şunu yapıyor arkadaşlar. Nerede?
Bakayım.
Hiçbirini yok ama burada gördüğünüz gibi şu emojiyi yapıyor. Nasıl yani? Arkadaşlar
Gittikçe her şey değişmeye başladı değil mi Mira? Gerçekten.
su isteyen arkadaşım poncikplay.
<laughs> Eve gidip su al.
Eve gidip beynime bakayım bari. Benim kaç? 2 eksi olmuş koyarken.
Göremedim beynini ama evin içinde.
Zın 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 zın. <laughs> Niye ben ev bölümüne giriyorum ki? Duş al Çiğ. Ama sen az önce mama yemek istiyordun. Tamam. Kız gel. Çok tatlı bak arkadaşlar. Emojisi çok tatlı. Ay, o da çok tatlı. O da aşırı tatlı. Sen de çok tatlısın. Seni seviyorum Susam. Sen de çok tatlısın. Susam.
Çenesi çok tatlı. Şuna bak.
Ben de tatlı olmak için böyle olacağım. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Tatlı mıyım şimdi?
Yes.
Dın dın dın.
Hadi kedini banyo aç.
Amanım. Yanlışlıkla yaptım. Aslında bu olması lazım diye. Duyun. What? İlerliyor muyuz?
Tamam, şu an istemiyor ki.
Tamam, beni eski halime.
İstiyorsan böyle kalabilirsin.
Tamam ama ben böyle geçmek istiyorum. Dun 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 dun. Eldiven. Tatlışko miyoşko. Çok tatlısın.
Hadi hala yemeğini yiyor. Onu banyoya sok. Nasıl banyoya?
Aman. Niye ki?
Banyo.
O banyoya girmek istemedi.
Bir şey olmaz.
İstediği şey olduğunda şurada turuncu oluyor.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Bak çok tatlı.
Hayır, uyurken aşırı tatlı. Dın dın.
She's so cute. She's fucking girl. Ya ben banyo yaptırmasını istiyorum. Banyo yapıyor ya. Ne şanslıyım ya. Çok tatlı. La. Çok tatlısın. Çok ponçiksin. Seviyorum seni ponçik. Büyüyor. Yeşil işaret kalıyor çünkü büyüyor.
Hayır. Çünkü süresiydi bu.
He.
Neden büyüsün ki?
Kafam karıştı.
<laughs> O ponçikella.
Ponçik oluyor. <laughs> Ponçikella.
Ponçikella.
Tontikella. Tontikella.
Ponçikella mı?
Şaka. Ponçikella.
Ponçpola. Ponçpola mı? Ponçikella.
Arkadaşlar ben valla
Yeni bir sürpriz kutu gizemi olabilir mi?
Nasıl yani? Hayır.
Çünkü güncelleme geldiğinde öyle oluyor.
Hayır. Yeni bir yer, yani yeni bir bu yer, yani şu an olduğum şu dev alan var ya, bütün evli olan yere. O yerden yeni bir ev bina açılırsa orada hep sürpriz kutu gizli olur bir yerde, unutmayın arkadaşlar.
Yani yeni bir yer açıldığında bir yerde gizlenmiş bir o yerin bir yerde gizlenmiş yeri olur. Mesela pet shop açıldığında balonların arasında sürpriz kutu vardı.
Aynen. Ve öbür ilk açılan yerin bir makineydi hareket ediyordu arkadaşlar. Onun içinde ise bir tane sürpriz kutu vardı. Öbür güncellemede ise
meyve geldiğinde onun tepesinde sürpriz kutu vardı.
Evet. Köpek. Boşuna.
Tapatay.
I'm blue, da ba dee da ba da, da ba dee da ba da, da ba dee da ba da.
Ay çok tatlı bir emoji.
İyi kız be.
Dans ediyor şu an. Çok tontik kızsın.
Dın dın. Tontişkom şu an uyuyor. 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 Böyle. Böyle uyuyor. Diye uyuyor. Ama kalktı. Tontişko. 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 İkimiz de tontişkoyuz. Bakın. Tontişkolay. Tontişkolay. Sevilmek istiyor Tontişko. Ben seni sevdim. Çok tatlısın.